Çok teşekkür ederiz. Sayın Ümit Altın için efendim alkışlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Müthiş üç performans izledim.
Evet.
Her biri dokuz bin lira hak eden sonuçlarla bitebilirdi. Fakat bakın görüyorsunuz Gülden Hanım dokuz bin beş yüz puan artı on dört saniye ile halen dağ gibi taş gibi yerinde.
Evet.
Bir böyle bir tereddüt etti.
Harikaydı.
Fark ettim yani bir ne oluyoruz filan dedi özellikle Kora Hanım'la yarışırken. Ama olmadı efendim, olmadı. Size mi kısmet göreceğiz.
İnşallah. Hepimiz göreceğiz.
Bu noktada sizi uyarmak istiyorum. Dördüncü sıra bu oyunun içerisindeki en beter sıra üstadım. Hele ki bu gibi durumlarda. Şimdi Gülden Hanım harika bir çıta koydu. Siz de o tarafa doğru kanalize oldunuz. Unutmayın Gözde Hanım'ı. Vallahi gelir, hevesleri kursakta bırakır. O yüzden yarışırken baktık ileriye gidiyoruz. Gözde Hanım'ı da düşünerek kendimize sınır koymayalım.
Evet, daha da ileri atmak lazım. Peki.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi geliyor ilk dört harfli cevabın sorusu. Ve diyor ki alan topu, Türkçesi bu bu sporun. Alan topu sahası. Sahasının da başka türlü adı var. Bu bir spor dalıdır. Nasıl mesela işte ayak topu diyorlar futbola. Onun gibi buna da alan topu diyorlar efendim. Alan topu diyorlar. Bunun alanına da oynandığı özel alanında bir ismi var. Mesela hani boks yapılan yer ring. Bunun da öyle bir ismi var. Topla oynanan bir oyun belli ki alan topu dediklerine göre. Bu sahasının adı ne olabilir? Bir spor sahasının adı. Böyle ortasından file geçiyor. Öyle bir saha. Ortasından file geçen bir saha.
Yo.
Ortasından file geçen tenis, güzel.
Tenis.
Tenis sahasına ne diyoruz efendim? Tenis kortu diyoruz.
Kort.
Efendim çok soğukkanlı bir yarışmacı var karşımda. Bak bir harf almamak için bir dakika üç saniyesini harcadı. Vallahi müthiş. Tamam, devamı gelirse müthiş olacak bu iş. Buyurun gelsin. İkinci sorum. Efendim talep ve satışı sağlayan dış görünüştür. Batı kökenli bir kelime aradığımız. Hani böyle nokta noktamı değiştirdim.
İmaj.
Değil mi? Talebi ve satışı sağlamak için. Dört harfliler biraz zorcaydı. Ama arkadan gelenler rahatlatacak sizi demiştim hatırlarsanız.
Evet.
Rahatlatacak efendim. Buyurun. Arkalıksız, üstü minderli veya yastıklı olabilen, oturmaya veya yatmaya yarayan ev eşyası. Divanın öbür adı.
Şimdilerde evlerde divan pek gör.
Sedir.
Nedir efendim?
Sedir.
Sedir efendim. Gayet güzel, gayet güzel. Beş harflidir, tek kelimedir. Bu da bir kıyafet. Olaya biraz daha uzaklardan yaklaştık. Dervişlerle, tasavvuf kalenderleriyle özdeşleşen bir üst giysisidir.
Hmm.
Az yiyorum, bunu giyiyorum. Çarptınız, yapmayalım böyle şeyler. Az yiyorum ve bunu giyiyorum. Hani kalendere kış geliyor demişler.
Korse değil herhalde.
Korse olur mu Allah aşkına? Korseli derviş nerede görülmüş ya? Bu aralarda çok. Yok, hayır.
<laughs> Üst giysisi.
Bir üst giysisi dervişlerle, tasavvuf kalenderleriyle. Hani yapmayın yahu.
Bir harf alayım.
Almayın burada. Bu bir üst giysi. Vallahi verdi vicdansızlarda. Hani derler ya, yani çok az yiyorum. Şu kadarcık yoğurt yiyorum, <laughs> doyuyorum. Bir lokma yiyorum. Bir de bunu giyiyorum.
Evet. Hırka.
Hırka dört yüz puan. Ah, çok uğraştırdı. Bir buçuk dakikadan daha azı kaldı. Tamam. İki harf alabilecek durumdayız. Şu altı harfli cevaplarda yapmazsınız öyle şey. Buyurun gelsin. Yarım baş ağrısı da denen rahatsızlık.
Migren.
Çok güzel. İşte bu hızı bekliyoruz. İşte bunu bekliyoruz hocam. Aynı hızı görelim ikinci altı harfli cevapta. Buyurun gelsin. Zorlu uğraş, meşakkat. Çok çektim. Ne çektim? Bu işi yaparken çile değil.
Çile.
Altı harfli.
Meşakkat.
Çok şey çektim.
Zorluk.
Mm-mm, mm-mm.
Yok.
Çok nasıl bir işi?
Eziyet.
Hayır, bunu yaparsın da çok bir tarifini veririm sana. Yaparsın da biraz nokta noktalı. Li.
Evet. Teferruatlı, detaylı.
Hayır, hayır.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane, ne yapalım? Durduralım mı? Durduralım mı? Durduralım, süre gitmesin.
Zorlu uğraş, meşakkat. Zahmet.
Zahmet efendim, zahmet. iki bin sekiz yüz kasa. Ha gayret, o migrendeki hız bize lazım olan odur. Buyurun geliyor efendim. Bir kimsenin kimliği anlamındaki sözcük dizisi. Yani ismi ve unvanı. Ümit Bey.
Ad soyad.
Ha gayret, durdurun değil. Çünkü ad tamam da soyad değil. İsmi ve unvanı.
Kimliği. Ee, ad.
Kimmiş bu adam? Nokta nokta nedir? Hani.
Adı sana.
Efendim efendim.
Adı sana.
Adı sanı gayet güzel.
Şimdi burada hızlı hareket edersiniz. Kelimeler sizi ürkütmesin efendim. Yani eski biraz naftalin kokuyor size vereceğimiz kelimeler ama aradığımız şey gerçekten çok basit.
Severim.
Sonuna bir ek gelmiş, iki harfli bir ek gelmiş, olmuş yedi harfli. O kadar basit. Buyurun. Diyor ki bin netice, neticede. Bu sözlerin günümüz Türkçesindeki karşılığıdır. Netice.
Sonuç.
Neticede.
Sonuçla.
Sonuçla mı? Neticede.
Sonuçta.
Sonuçta. Gayet güzel. Ha gayret. Ha gayret. Bir tane harf alma hakkımız var. Onu sekiz harfliye bıraktım.
Peki. Oraya bırakıyorum, evet.
İkinci sekiz harfliye bıraktım.
Bekliyorum.
İlk sekiz harfliyi zaten harf almadan bileceksiniz. Buyurun. Çok basit soru. Ulusal ve uluslararası bir yarışmada ilk dereceyi alan kimse veya takım.
İlk dereceyi. Şampiyon.
İşte bu kadar. Bir sekiz yüz puan daha. Olacak bu iş Ümit Bey. Siz o kortta bir dakika üç saniye harcadınız ya, ona rağmen yaptınız ya.
Evet.
Olacak bu iş yani, inanıyorum. Şimdi elimde bu soruya cevap verdikten sonra dört tane soru kalacak. Dördü de birbirinden kolay. Fakat bunun için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gösterişi seven, varlıklı, ensesi kalın kimse.
Bir harf alalım.
Bir harf alalım, durduralım. Çünkü on dört saniyede arttırmak gerekecek ya.
Ensesi kalın.
Yanılmıyorsam eğer ya Rumca ya İtalyanca kökenli. Rumca kökenli olması daha büyük ihtimal. Unuttum, kusura bakmayın. Ensesi kalın. Bir adam geldi böyle. Nasıl bir adam?
Kal kallavi değil.
Kallavi değil. Kallavi değil de öyle başlıyor.
Hmm. Kalın.
Kalın bir adam geldi yani. Abiyi gördüm, kalın bir abi. <laughs> Ama onun böyle bir biraz daha hani eskinin o şeyini taşıyan, ne diyeyim, ritmini taşıyan, melodisini taşıyan bir tabir yok mu?
Yok. Kalantor.
Kalantor, duydunuz mu bunu?
Duydum tabii.
Ah ya.
<laughs>
Hı. Canım sağ olsun hocam, canım sağ olsun, canım sağ olsun. Şu hırkada almasaydık o harfi, Kalantor'un T'si gelseydi şu an başka bir uğraşımız vardı.
Evet, evet. Hırkada bekledik.
yirmi altı saniye var, dört soruya cevap vereceğiz. Gerçekten basit şeyler Ümit Bey, kaçırmazsınız bunları. Buyurun gelsin. Basit düşünün ne olur. Adalete aykırılık. Aykırılık gibi bir ek almış sonuna. Adalete aykırılık. Bu yaptığın adalete aykırılık.
Haksızlık.
Haksızlık. dokuz yüz puan. Bu seferki iki kelimeden oluşuyor. M ma diye bitiyor ikinci kelime. Mekmak değil, M ma diye. Buyurun geliyor efendim. Yoğrulmuş un su karışımını inceltip yufka durumuna getirme.
Hamur açma.
Hamur açma dokuz yüz puan daha. on harflidir. Yine iki kelimeden oluşur. Sondan bir önceki sorunuzdur. Buyurun.
Havayı titreştirerek kulağın duyabileceği seviyeye getiren organlar. İki kelime. Organlar. Çoğul ekiyle. Havayı titreştirerek.
Hı hı.
Ümit Bey, havayı titreştirerek kulağın nedir?
Ses teli. Ses teli.
Ve arkadaşları. Ne, ne, ne diyoruz onlara? Çoğul ekli.
Te- ses telleri.
Ses telleri gayet güzel. Bir de şundan korkuyordum biraz. Mecazi tanımlamaya son sorular hep.
Evet.
O yüzden hani tazelenmek gibi bir şey aklı karıştırır mı diyordum ama rahatız artık. Mecazi anlamda bir yerde birikmek, toplanmak, oraya yerleşmek. Özellikle böyle habis şeyler için.
Hmm.
Ay şuraya bak, fareler buraya
Hmm. Üşüşmek. Değil.
yerleşmiş.
Hmm. Yuva kurmak.
Tek kelime olsun. Tek kelime.
Yuvalamak.
Yuvalamak, yuvalanmak.
Yuvalanmak.
Öyle midir? Kesinlikle öyle. Keyifli miydi?
Çok keyif aldım. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Keyif de verdiniz. Çok teşekkür ediyorum efendim size. Hakikaten herkes şampiyon gibi yarıştı.
Evet.
Fakat bundan sonrası ya Gülden Hanım ya Gözde Hanım. Ondan önce de size bir kocaman alkış.